Merhaba sevgili kitap dostları, hoş geldiniz kanalıma. Bugün dünya tarihinin, dünya edebiyat tarihinin en çok satan kitaplarını anlatmak istiyorum size. 8 kitaplık bir koleksiyondan bahsedeceğim. Bu 8 kitap şu ana kadar yazıldıkları dönemden bu yana, aşağı yukarı 200 yıldan bu yana, bazıları daha eski, bazıları daha yeni, toplamda 1 milyardan fazla satışa ulaşmış. Yani okur bu kitapları çok sevmiş, çok beğenmiş. Bunları almış, okumuş. Bu kitaplar hangileri? Hadi onları biraz konuşalım. Kitaplara geçmeden önce videomla ilgili her türlü etkileşiminizi bekliyorum. Yorumlarınızı lütfen yazın. Bu kitaplardan okuduklarınız varsa ne düşünüyorsunuz? Bazıları filme çevrildi, filme uyarlandı. Filmleri izlemişsinizdir. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları yazın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Evet, dünya tarihinin en çok satan kitabı, edebiyat tarihinin daha doğrusu, Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Çok etkileyici bir kitap. Ben bunu okuyalı bir 10 yıl önce okudum bu kitabı ben. Daha sonra tekrar dönüp baktım. Bazı yerlerini, altını çizdiğim yerleri tekrar okudum. Fransız devriminin epik romanı diyebiliriz İki Şehrin Hikayesi. İngiltere'nin Dover ile Fransa'nın Calais şehirleri arasında, o iki kıtayla adanın en yakın olduğu iki şehir arasında yolculukla başlayıp Londra ve Paris arasında devam ediyor ve Fransız devrimi günlerini anlatıyor. Onun biraz perde arkası gibi. Adalet, fedakarlık ve yeniden doğuş temalarını işliyor kitap. Tarihin, yakın tarihin, Fransız devriminin en çalkantılı dönemlerine biraz ışık tutuyor. Ve onun unutulmaz bir giriş cümlesi var. Yaşamak için en iyi zamanlardı, en kötü zamanlardı. İkinci kitabımız Küçük Prens. Tabii Küçük Prens'i herhalde bilmeyen yoktur. Edebiyat tarihinin en bilinen eseridir diye düşünüyorum ben. Herkes ya okumuştur ya okumasa bile çocuklarından duymuştur, okuyanlardan işitmiştir. Küçük Prens'in öyle bir büyüsü var. Fransız yazar Antoine de Saint-Exupéry'nin kitabı bu. Küçük bir kitap, hacimli bir kitap değil. Roman diyebiliriz belki ama bir tür anlatı. Çok ilginç. Ben tabii çocukluğumda bu kitabı okumuştum. Daha sonra tekrar okudum, tekrar okudum. Size tavsiyem öncelikle şu. Bu kitabı okuduysanız bile tekrar dönüp okuyun. Farkı göreceksiniz. Yani tekrar okuduğunuzda o kitaptan farklı şeyler aldığınızı hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Bana öyle gelmişti çünkü. Bir çocuğun gözünden büyüklerin dünyasının sorgulanması aslında bu kitap. O masal tadında vermiş ama çok felsefi bir eser. İşte Küçük Prens gezegenler arası yolculuklarında bir takım kavramlar, işte dostluk, sevgi, sorumluluk, insanların kayıpları, bunları bize anlatıyor ve çok güzel dersler var bu kitapta. Mutlaka çocukların da okuması gereken bir kitap. Orada şöyle bir cümle var benim hiç unutmadığım. Gözler kördür ancak yüreğiyle baktığı zaman insan gerçeği görebilir. Kitapta beni en etkileyen cümlelerden birisi buydu. Küçük Prens'i okumayanlarınız varsa gözden kaçırmayın derim.
Üçüncü sırada çok sevdiğimiz bir yazar, Brezilyalı yazar Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eseri var. Simyacı da çok bilinen, yakın tarihte yazılmış, 86'da olabilir sanırım, o yıllarda yazılmış bir eser. Endülüslü çoban Santiago'nun kişisel menkıbesi, bir tür arayışın hikayesi, insanın kendisini, kendi kaderini keşfetme yolculuğu diyebiliriz Simyacı için. Evren gerçekten istediğin bir şey varsa onu gerçekleştirmen için sana yardım eder. Böyle bir cümle var. Kitapta çok insana ilham olmuştur bu eser. Çok insanı etkilemiştir. Ben de okuduğumda çok etkilenmiştim. Dili de sade, küçük hacimli bir kitap. Tabii benim çok sevmediğim bir alan 4. sırada fantastik hikayeler. Harry Potter ve Felsefe Taşı. J.K. Rowling'in, İngiliz yazar. Bu kitabın şöyle bir özelliği var. Gönderdiği 12 yayıncı tarafından, ilk 12'si tarafından reddedilmiş bir eser. Yani böyle bir kitap olmaz, bu kitap satmaz diye reddedilmiş. Ama işte sonucu görüyorsunuz. Felsefe Taşı öyle bir hale geldi ki tabii onda sinemaya aktarılmasının da çok büyük etkisi oldu. Filmlerin de çok büyük etkisi oldu. Kitap bir efsane haline geldi. Yeni çıkan serinin yeni kitapları için o uzun kuyrukları basında, medyada hepimiz görmüşüzdür. Özellikle Avrupa'daki büyük yayın evlerindeki uzun kuyrukları. Artık herkesin bildiği bir kitap. Ama ben şunu iddia ediyorum. Filmler hiçbir zaman kitaptaki tadı vermiyor. Ben hep böyle gözlemledim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. 5. sırada 10 kişiydiler. Agatha Christie. En sevdiğimiz polisiye yazarlarından Agatha Christie'nin kitabı. Dünyada tabii en çok satan polisiye roman bu. Bir adada toplanan 10 yabancı gizemli bir şekilde tek tek ölmeye başlıyorlar. Ve tabii ki meşhur soru. Katil kim? Bütün polisiye kitaplarındaki o meşhur soru. Okuyucuyu hep diken üstünde tutan bir eser. Tabii çok da karmaşık bir eser. Yani kurgusu en karmaşık eserlerinden biridir Agatha Christie'nin. Zekasını en çok gösterdiği eser olarak bilinir bu kitabı. Agatha Christie öyle bir yazar ki bazı eserlerini 2 günde bitirmiştir. Çok da hızlı yazan bir yazardır ama ben bu kitap için epey uğraştığını düşünüyorum. 6. sırada Çinli bir yazar var. Kızıl Köşk'ün Rüyası, Tsao Shue. Tabii bu kitap 100 milyon kopya satmış ama Çin etkisi de var. Çin'in nüfusundan da kaynaklanan bir satış hacmidir diye düşünüyorum. Ama kitabın da hakkını vermek lazım. Çin edebiyatının en büyük klasiklerinden kabul ediliyor bu. Çin Hanedanı döneminde aristokrat bir ailenin çöküşünü anlatıyor. Yani bu kitap benim aklıma Thomas Mann'ın Buddenbrook'lar kitabını getiriyor. Bir ailenin hikayesi, işte aşk, kader, sosyal baskılar ve hayatın geçiciliği üzerine derin de düşünceler var kitapta. Çin kültürünü anlamak adına da önemli bir eser diye düşünüyorum Kızıl Köşk'ün Rüyası. Ve 7. sırada Hobbit var.
J.R.R. Tolkien'in bu meşhur eseri. Hobbit tabi bu kitap da sinemaya aktarıldığı için, sinemada serileri yayınlandığı için çok biliniyor. Herkes tarafından okumasak bile bu kitabı biliriz. Böyle bir eserin varlığından haberdarızdır. Dostluk ve cesaret ana tema, kahramanlıklarla dolu bir yolculuk. Bu Yüzüklerin Efendisi serisinin de başlangıcıdır bu kitap aynı zamanda. Fantastik edebiyatın en önemli eserlerinden birisi kuşkusuz. Şöyle bir bilgi vereyim. Tolkien okurken, yani öğrenciyken sınav kağıdının boş bir yerine yerin altındaki delikte bir hobbit yaşardı diye yazmış. Aslında kitabı demek ki o zamanlardan bir öğrenciyken hayal etmeye başlamış. Ve son kitabımız Alice Harikalar Diyarında. Lewis Carroll'ın meşhur kitabı. Bu kitabı da çocukluğunda ilkokul okumuş bir kişinin, bir öğrencinin görmemesi, hadi okumaması demeyelim ama en azından duymaması mümkün değil. Çok meşhur bir eser, 100 milyon kopya satmış. İşte Küçük Alice'in tavşan deliğinden düşerek bambaşka bir dünyaya adım atması. Olağanüstü fantastik bir macera. Yani hayal gücünü biraz zorluyor bu kitap. Zaman, kimlik ve gerçeklik üzerine eğlenceli bir masal Alice Harikalar Diyarında. Hepimiz çocukluğumuzda ortaokul, ilkokul yıllarında bu kitabı okumuşuzdur diye düşünüyorum. Okul kitaplıklarında mutlaka bulunur. Şöyle bir özelliği de var kitabın. Bu araştırma tam ne kadar güvenilir bilmiyorum ama şöyle bir özelliğini de okudum. İncil, Kur'an ve Shakespeare'den sonra en çok alıntı yapılan kitapmış Alice Harikalar Diyarında. Evet, 8 kitaplık listemiz böyle. Bunlar edebiyat tarihinin, dünya tarihinin en çok satan eserleri. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu satış hak etmiş kitaplar mıdır? Hani her okurun böyle bir yorum yapma hakkı vardır okuduğunuz kadarıyla. Ve neden bu kadar satmışlardır? Lütfen yorumlarınızı yazın. Orada da tartışmaya devam edelim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok memnun olurum. Tekrar görüşmek üzere. İyi okumalar.